Şu an belirli bir irtifaya çıktıktan sonra faydalı yük için.
İnsansız hava araçlarımıza tüm dünyadan büyük bir ilgi var. Bu özellikle İdlib ve Azerbaycan Karabağ harekatından sonra özellikle çok arttı bu. Tabii insansız hava araçlarımıza İdlib harekatından, Zeytin Dalı Harekatı'ndan, Fırat Kalkanı Harekatı'na katıldığından Bayraktar TB2 insansız hava aracımız ve son olarak da Azerbaycan'daki Tek Vatan Harekatı'na katıldığından dünyadan yoğun bir ilgi var. Biz hatta zaman zaman talepleri yetiştirmekte zorlanıyoruz diyebilirim Bayraktar TB2 için. Ve Baykar bu sayede gelirlerinin %70'inden fazlasını yurt dışı ihracattan elde ediyor. Şu ana kadar imzalanmış ondan fazla sözleşme var. Bunların bir kısmı zaten ihracatı da gerçekleşti. Bir taraftan Akıncı'ya da çalışıyoruz. Akıncı da ilk teslimatını gerçekleştirdik. Ona da yoğun bir ilgi var. Henüz o taleplere cevap vermedik. Çünkü teslim etmeyi bekledik ve kalifiye etmeyi bekledik hava araçlarımızı. Şu anda Bayraktar TB2 alan her yerden, ona da çok, yani ihracat sözleşmesini imzaladığımız her yerden artı başka ülkelerden de ilgi olduğunu görüyoruz. Akıncı daha gelişmiş bir sistem çünkü. Çok daha stratejik görevleri yapabiliyor. Biz de bir yandan Bayraktar TB3 ve insansız savaş uçağı projemizi hızla geliştirmeye devam ediyoruz. Biz burada bir anlamda geleceğin trendlerine bugünden hazırlanan öğrencileri bir taraftan yarıştırıp tüm toplumun önünde de bunu bir festival olarak kutlayıp bu milli teknoloji hamlesinin paradigma dönüşümünü gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Nedir o paradigma dönüşümü? İşte örneğini gördük. 20 sene önce insansız hava araçlarımızı hiç uğraşmayın, dışarıdan alın, dışarısı yürümüş gitmiş, siz onlarla sadece aramızdaki bağı kurarsınız diyen anlayıştan bugün biz insansız hava aracı yaptık mı dünyanın en iyisini yaparız. Yaptık mı bir kere en gelişmişini yaparız. Hatta bu yaptığımız şey de dünyanın en iyisi olur anlayışına evrildiğini görüyoruz. İşte tam da hedeflediğimiz bu. Diğer tüm sivil alanlarda da biz bırakın dışarıdan almayı, kendimiz gayret gösterirsek yaparız, yaptık mı da en iyisini yaparız anlayışını yerleştirmeyi hedefliyoruz.